Tamam, sıra bende. Göz ucuyla kestiğim şey...
Hiçbir şey.
Her şeyi soruna dönüştürme. Bilgisayarda oyun oynayalım mı?
Olur. İndirmek istediğim yeni bir sumo güreşçisi oyunu var.
Cep telefonu da çekmiyor.
Neredeyse geldik. O zamana kadar kendini oyala yeter.
Göz ucuyla kestiğim oradaki şey. Korkunç.
Tutunun çocuklar, buradaki yol biraz engebeli.
Büyük baba.
İşte geldik.
Harika. Burası tam olarak neresi?
Merhaba Benny. Kemerini takmayı unuttun mu?
Sürpriz. Kuzen Penny'yi ziyarete geldik.
Merhaba Penny.
Benji, çiftliğe hoş geldin. Büyük babam burayı yaşlı bir maden arayıcısından almış.
Vay canına, burada acayip eğlenebilir misin gibi görünüyor. Ee, internet şifren ne?
Ben...
<laughs> Oh, Benji çok komiksin. Burada internet yok ki.
İnternet yok mu? Ya televizyon?
Yok.
Video oyunları?
Asla.
Telefon çekiyor mu?
Hayır.
Evet, ne dediğini duydunuz. Burada zerre teknoloji bulamazsınız, evet.
Bekle, ne diyor?
<laughs> Mac, uzun zaman oldu.
Sadece ben miyim yoksa sen de çift görüyor musun?
Çocuklar, bu Penny'nin büyük babası ve balıkçı arkadaşı Mac Bennison. Birkaç gün temiz hava almamız için bize kalma teklif etti.
Hmm, sallanan sandalyede keyif yapalım mı, ne dersin?
Sahiden hislerime tercüman oldun. İyi eğlenceler.
Eğlence mi? Televizyon yok ki, internette.
Aa, elimizdekiyle idare edeceğiz. Büyük babam gibi.
<laughs>
Büyük babam farklı, o yaşlı.
Ben kitabımı bitireceğim.
Gwen bekle.
Ha.
Beni yalnız bırakma. Pekala Penny, devam et. Kurallar nedir?
Aa ben, büyük babam bu çiftliği sadece rahatlama ve kolay yaşam için satın aldı. Ve mısır, çok miktarda mısır. Buradaki tek kural bu ben. Büyük babanın değerli mısırından uzak durmak. Baş edebilir misin?
Elbette baş edebilirim.
Ben, sen iyi misin?
Aa, evet, gayet iyiyim.
Büyük babam şehirliler mısırdan korkmaya meyilli der.
Lütfen, kötülerle savaşıyorum. Mısırdan korktuğum yok. Ama seni temin ederim tarlaya girmeyeceğim. Ben iyi biriyimdir. Bu sıkıcı çiftlikte delirmeden yapacak bir şey bulmalıyım. <laughs> Baltayı alamadım.
Hayır, hayır, hayır.
Bari sonraki iyi şeyi yapayım. Taş sektirmece.
Burada taş sektiremezsin Benji. Ördekler için tehlikeli.
Tabiri caizse. Bak.
Bu çiftlikte kural falan yok sanıyordum. Acaba burada ne var? Penny, zahmet etme bile. Ne kadar da eğleniyorum yahu. Penny bana mısırlara bulaşma dedi. Ama konservelerle ilgili hiçbir şey demedi. Pekala, hiç kusura bakma sebze. Ama seni indireceğim.
Eski moda hedef vurma pratiği zamanı. Hoşuna gitti mi? Ha? O olamaz. Penny görmeden bunu düzeltmem gerek. Kimse burada olduğumu bilmeyecek. Hadi Mısır, neden böyle olmak zorundasın? Ha? Oh, bu korkuluğu sahiden sevmedim. Sadece düşünme yeter. Korkuluğun elmas kafanın yanında hiç şansı yok. Bu kasları yenemezsin. Duydun mu? Ha, nereye gitti? Ha! Ha!
Hadi Omnitrix, sana ihtiyacım var. Koşun küçük bacaklar, koşun! Çabuk buradan çıkmamız lazım. Orada... Korkuluk. Ne? Ama iki saniye kadar önce tam arkamdaydı.
İyi deneme Benji ama uzun hikayen seni bundan kurtaramaz.
Ama bunu uydurmuyor.